Merhaba herkese, iyi akşamlar. Aselsan günlük grafik. Aselsan'ı bir süredir, yani bayağı da oldu aslında. yirmi dört Mart'tan bu yana aşağıda yatay bir alanda takip ediyorduk. Burada altta on dört yirmi on dört civarı vardı. Yani buraya geldiği zaman işte satıcılar elini ayağını çekiyorlar. Biraz devreye alıcılar girmeye başlıyordu. Şimdi aynı şey üçüncü kez oldu. on dört yirmiye geldi. Yani ben pek çok nadir girdiğim çıktığım işlemi söylemiyorum ama açıkçası on dört yirmi tekrar fırsat gibi olmuştu Aselsan'da. Ben orada kaldıraçlı dokuz kaldıraçlı bir varant işlemine girdim. E, alım yönünde. Oradan da on altıya harika bir e, grafik çizdi ki bunu hakikaten e, tahmin etmek kolay değil yani öyle her zaman yakalayamazsınız. Çok iyi yani bunu her zaman yapamaz bir senet ama bu sefer alıcıların da çok kuvvetlendiği harika bir e, trend çizmeye başladı. Yukarıda sert. Şunu söyleyeyim, e, açtığım tabii on dört yirmide açtığım pozisyonu kapattım. Yani çünkü çok yüksek şeyli işlemlerdir onlar. E, yüksek riskli işlemlerdir. Yani o pozisyonları açık tutmak öyle çok kısa vade açılır ancak öyle çok uzun vade alıp duramazsınız orada çünkü her şey var yani bir gece yatarsınız kalkarsınız biliyorsunuz maalesef bir yatıyorsunuz kalkıyorsunuz bir şeyler değişiyor. O negatifte etki edebiliyor. O başka bir şey yani o pozisyonları taşımak. Tabii on altıya e, geldi, bir dirence geldi artık Aselsan. O, bu on altı yirmi civarlarında bir direnç var. E, oraya da çok yakınız. Ben burada iki tane direnç çizmiştim. Yani bir tanesini on beş altmışa çizmiştim. Çünkü orası da saldığı bir yerdi. Geliyordu, salıyordu oradan da arada sırada. Şimdi o kısmı geçtik. Tam yatay alanın en üst kısmına doğru çok yaklaşmış oldu bugünkü hareketiyle. Şimdi buradan devam ederse tabii şu kırmızıyı da geçtik yani. Düşen trendi de kırdık. Bunu da sileyim. Artık Aselsan'da burası kırıldı. Devam ederse yukarıda on altı altmış var. Yani on altı altmış iki yüz gün ortalamasıdır Aselsan'ın. Ki zannediyorum piyasa on altı altmışı görüyordur. Daha önce direnç olarak çalışmıştı şu kısımda. Yani bakın Mart ayının Şubat'ın sonundan değil mi? Mart'ın ortalarına kadar bir denedi. Gün içi denedi, kapanışlarda denedi falan. Olmadı o iki yüz gün. Orası dediğim gibi on altı altmış geçilirse bu şu gördüğünüz kırmızı on altı yirmi geçilirse diğer bir direnç noktası. Bu dirençler takip edilmeli. Pozitif bir ivme, yani çok da momentumlu, güçlenen bir, görüyorsunuz hacmen de güçlenen bir şey var burada, e, akım var. Bunların hepsi çok olumlu işaretler. E, burada neye bakılması lazım? Şimdi on beşin altına tekrar girmezse iyi olur. Yani oraya bakmak lazım. Eğer e, negatif yönde bir hareket olursa on beş dediğim gibi önemli bir alan. E, girmesi biraz daha orada bütün ortalamalar kırılacağı için e, hafif satış pozisyonunu e, güçlendirebilir Aselsan'da hafifçe. O yüzden dediğim gibi aşağıda on beşe bakmak lazım.
R S I pozitif, M A C D pozitif, R S I biraz altmış dokuza geldi yani oldukça yetmiş şimdi e, genellikle biliyorsunuz yetmiş üstü R S I bayağıdır göremesek de borsamızda. Yani çok <laughs> bir ara verdik. Öyle yetmişleri falan unuttuk. Hep ben son zamanlarda şeyi anlattım yani otuzun altındaki R S I'ları anlattım ki genellikle bir alım bölgesine işaret eder. Aynı şekilde yetmişin üstündeki R S I'da e, satıcıların yavaş yavaş gelebileceğini piyasaya söyler ki ara, şeyde, e, Aselsan'da yetmiş yedi yetmiş sekiz R S I üstü çok nadir. Bu seksen yediler çok nadir. Şöyle geriye doğru da açayım, göstereyim. Yani yükseliş devam ederse, yani bir dirence geliyorsanız ve seksen R S I'ye yakınsanız burada ufak ufak kar realizasyonu başlayabiliyor. Şu anda dediğim gibi çok güçlü bir bölge altmış dokuz nokta doksan üç. R S I'nden kopuk tabii yani bu e, fi, şimdi şöyle ifade edeyim, yani fiyatlar da ortalamasından çok koparsa, R S I de ortalamasından çok koparsa bu ufak tefek belki e, yani şey değil, kötü bir anlamı yok yani buradan düşer gider anlamında almayın bunu ama bir miktar belki düzeltmeye işaret edebiliyor. M A C D de çok güçlü. E, o da aynı şekilde momentumu gösteriyor. Ya burada açıkçası e, bu on altı yirmi civarı kırılırsa burada, şimdi bu yatay alan bu alt taraf. Bir yatay alan katlar mı diye de düşünmüyor değilim, onu söyleyeyim. Yani şimdi on altı yirmiler falan kırıldı. Tam yerinde söyleyeyim şuranın da. on altı yirmi evet. E on altı altmış kırıldı. Şu yatay alan çalışır mı diye bir taraftan e, düşünüyorum yani. Bu arada riskli işlemleri de önermem yani. Öyle çok şeyiniz yoksa, trade etmeye tecrübeniz yoksa girmeyin. E, sonuçları çok ağır olabiliyor. Onu da uyarayım. on sekiz e, civarı var. on altı altmışta geçilirse tabii ara dirençler var. on yedi elli olabilir. on yedi doksan civarı olabilir ama on sekiz e, civarında burada yatay alanın katladığı ve e, ana bir direnç diye düşünülebilir. Şöyle oraya da bir işaret koyalım. Olursa. Tabii majör anlamda neye dikkat etmek lazım? Oldu ya, e, gitti geldisi oldu, bir şey oldu falan filan. E, aşağıda on dörde dikkat etmek lazım. Yani on dört bozulmadıkça artık Aselsan'da bir düşüş trendinden söz etmek mümkün değil. Yeni bir dip görmemiz lazım çünkü düşüş trendi devam ediyor diyebilmemiz için. O yüzden majör olarak da on dört on dört yirmi kısmı önemini e, hala koruyor. Herkese iyi akşamlar.